Merhaba arkadaşlar, ben Kenan İnce. Ee, bu dersimizde Extended Euclid algoritmasını göreceğiz. İşte uzatılmış veyahut da gelişmiş Öklid algoritması olarak çevirebiliriz. Öncelikle hani Extended Euclid algoritması e, ne işe yarar? Şöyle diyelim, şöyle bir denklem aslında sonuç olarak bize verir. on yedi x artı üç y eşittir G C D on yedi ve üç. Şimdi bu denklem bizim ne işimize yarıyor? Hani bu çok e, açıklayıcı bir denklem olmamıştır belki şu an. Ama aslında bakın bu iki sayı aralarında asalsa, ki zaten aralarında asal sayılar değilse, yani ortak bölenlerin en büyüğü bir değilse zaten bu algoritma e, çalışmayacak. O yüzden bu iki sayı aralarında asalsa doğal olarak burası bizim bir olarak sonuçlanacak. E, ve ben de modüler aritmetik kullanarak işte artık mod üçte veyahut da mod on yedide almama göre e, bir sayının modüler aritmetikteki e, hangi mod alınıyorsa ona göre çarpmaya göre tersini hesaplamış oluruz. Yani mesela beş sayısının işte bunun tersiyle çarptığım zaman bir veren sayı beşin tersi olmuş oluyor. E, modüler aritmetik haricinde zaten bu kolay normal aritmetikte bu bir bölü beştir. Ancak mesela ben üç ile neyi çarparsam bir verir, mod on yedi dediğim zaman bu bir tık daha karmaşıklaşıyor. Tabii ki burada sayılarımız çok küçük sayılar olduğu için direkt buraya altı diyebiliriz. Çünkü bunu e, üç ile altıyı çarptığım zaman on sekizdir. Mod on yedideki denkliği bunun birdir. O yüzden de üç sayısının mod on yedideki çarpmaya göre tersi altıdır diyoruz. Ancak sayılarımız büyüdüğü zaman bu işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor. E, doğal olarak da bu noktada Extended Euclid algoritması devreye girmiş oluyor. Peki bunu nasıl çalıştırıyoruz? Extended Euclid algoritması öncelikle Öklid algoritmasını çalıştırır. Daha sonra üzerine aslında onun tersten işleten diyebileceğimiz bir algoritma çalıştırır. Hemen şimdi buna bakalım. Öncelikle Öklid algoritması çalıştıracağız dedik. Yani G C'de on yedi ve üçü bulacağız. Şimdi bunu zaten aralarında asal, e ben bunu biliyorum. Neden bunu hesaplıyoruz? E, çünkü aslında buradaki bizim hesaplarken kullandığımız her adımı geri dönerken e, üzerinden gitmemiz gerektiği için bu adımları yapmak zorundayız. Şimdi on yedi eşittir beş çarpı üç artı iki. Daha sonra üçü buraya alıyorum. üç eşittir bir çarpı iki artı bir. İşte bakın burada biri gördüğümüz zaman tamam bu e, üç sayısının, yani buradaki üç sayısının mod on yedide çarpmaya göre tersi vardır demiş oluyoruz. Eğer burada zaten bir bulamadıysak bunun çarpmaya göre tersi yoktur diyoruz. Şimdi karışmaması için buraya bir çizgi çekiyorum. Ee, devam ediyorum. Şimdi bundan sonra bakın burada bizim ilk kalanımız buydu. Son işlemdeki kalanımız buydu. Ondan önceki kalanımız buydu. Biz bu aslında kalanları yalnız bırakarak ve yerine yazma kullanarak devam edeceğiz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey on yedi ve üç e, olan sayıları yani çarpma işlemine tabi tutmayacağız. Yani buraya on beş hiçbir zaman yazmayacağız. beş çarpı üç diye bırakacağız. Devam edelim şimdi. biri yalnız bıraktığımız zaman bir eşittir üç eksi iki. Şimdi burada ikiyi yalnız bırakalım. Bir yıldız koyuyorum, bu üsttekinden devam edeceğiz. Bunu araya soktuğum için. iki eşittir on yedi eksi beş çarpı üç. Şimdi ben bu ikiyi bu denklemde yerine yazıyorum. Bizim ana denklemimiz bu aslında. O yüzden o denklemde yerine yazıyorum. Ne olmuş oluyor? bir eşittir üç eksi on yedi artı beş çarpı üç. Bir üç de burada var. O zaman bir eşittir altı çarpı üç eksi on yedi. Şimdi biz burada nasıl bir denklem bulmuş olduk? Bakın arkadaşlar bizim hani ne demiştik? on yedi x artı üç y eşittir G C D on yedi ve üç. Bu denklemi sağlayacak. Bunlar aralığında asal olduğu için buranın bir olduğunu biliyorum. O zaman bizim e, x'imiz ne olmuş oldu? Eksi bir. Y'miz de altı olmuş oldu. Şimdi benim buradaki e, tersini aradığımız sayı üçtü. Hangi modda tersini arıyorduk? Mod on yedide. Doğal olarak mod on yedide burası zaten e, geçersizdir. Hani herhangi bir e, çarpım sonucunda bunun kalanı sıfırdır. Doğal olarak iki taraf hani şöyle düşünün arkadaşlar. Mod on yedi aldığımızı düşünürseniz mod, mod on yedi burası zaten e, çıkmış olacak. Doğal olarak üçün mod on yedideki çarpmaya göre tersi altı olarak bulmuş oluyoruz. Extended Euclid algoritması özetle bu şekilde. Şimdi biraz daha hani bir tık daha uzun olabilecek bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Belki e, anlaşılmayan bir nokta kalmıştır. Mesela şöyle yapalım bu kez de.
on yedinin tersini arayalım. Kaça göre? Mod kırk üçe göre olsun mesela. Doğal olarak ilk yapacağımız işlem ne? kırk üç ile on yedinin Öklit algoritmasına göre adımlarını bulmak. Sonucunu biliyoruz zaten, aralarında asal bir çıkacak. Ancak adımlarını bulmamız gerekiyor. kırk üç eşittir iki çarpı on yedi artı otuz dört edecek. Doğal olarak dokuz. İkinci adımımız on yedi eşittir bir çarpı dokuz artı sekiz. Üçüncü adımımız dokuz eşittir bir çarpı sekiz artı bir. Evet, bakın yine burada biri bulduğumuz için evet devam edebiliriz. Eğer sıfır bulsaydık zaten bunun e, tersi yok diyecektik. Ne yapıyorduk? En sondaki şeyden e, kalandan devam edeceğiz. bir eşittir dokuz eksi bir çarpı sekiz. Şimdi bir üsttekine geçeceğiz. Yıldız koyuyorum yine. sekiz eşittir on yedi eksi bir çarpı dokuz. Şimdi burada sekizi yerine yazıyorum. bir eşittir dokuz eksi on yedi ve artı dokuz. Hemen bunu bir toparlayalım. iki çarpı dokuz eksi on yedi. Şimdi geldik üçüncü kalanımıza. O yüzden yine yıldız koyuyorum. Öncelikle onu çünkü yalnız bırakacağım. dokuzu. Ee, dokuz eşittir kırk üç eksi iki çarpı on yedi. Şimdi bu dokuzu burada yerine yazacak olursak bir eşittir iki çarpı kırk üç iki çarpı kırk üç eksi dört çarpı on yedi eksi on yedi. Doğal olarak benim ne bulmuş oldum? iki çarpı kırk üç eksi beş çarpı on yedi. Dediğimiz gibi mod kırk üçte baktığımız için buradaki kırk üçlü ifadenin hiçbir önemi yok. Doğal olarak on yedinin mod kırk üçte çarpmaya göre tersini ne bulmuş olduk? Eksi beş. Yani on yedi çarpı şöyle diyelim eksi beş denktir bir kaçta? Mod kırk üçte. Tabi bunu eksi olarak bırakmayacağız. Buna biz artı kırk üç dediğimiz zaman ne bulacağız? on yedi çarpı otuz sekiz denktir bire mod kırk üçte. on yedinin çarpmaya göre mod kırk üçteki tersi otuz sekiz olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, Extended Euclid algoritmasını anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.